12 ay yetiştirdiğimiz üzümlerimiz para etmiyor. Tek tek tane tane seçerek üzümlerimiz para etsin diye sabah 5'te kalkıp 8 saat çalışıyoruz. Üzümlerimiz, yaş üzümlerimiz 8-9 lira edecekken 3-4 liraya. Bundan biz ne yapacağız? Geçineceğiz mi? Çocuk mu okutacağız? Kuru üzümlerimiz para etmiyor. 15-20 lira edecekken 10 lira, 12 lira. Biz nasıl geçineceğiz bundan? Çocuk okutuyoruz, ev geçindiriyoruz.
Bebek gibi bakıyoruz bunlara.
Sapsarı üzümlerimiz birer birer işçilik yapıyoruz. 8 saat çalışıyoruz. İlaçlar pahalı. Mazotlarımız pahalı. Gübrelerimiz pahalı. Üzümlerimizi yetiştiriyoruz, satamıyoruz. Upucuzu sapsarı üzümlerimize para etmiyor. Biz nasıl geçineceğiz?
İnsanların emeğini vermiyorlar. Devletler de. Bu insanlar böyle olmaz. Çocuk okutuyor herkes. Üniversitede okuyor, lisede okuyor. Çiftçiyi batırdılar, temelli öldürdüler. Böyle olmaz. Biraz çiftçi kayırsınlar. 12, geçen 12 idi, bu sene 12 lira. Geçen 3-4 liraydı, bu sene 4 lira. Olmaz kardeşim, bu olmaz. Aldığımız bağlı, sattığımız ucuz. Bu çiftçi neden görmüyor bu devlet?
Bizim üzüm daha aynı yerinde.
Aynı. Aynı yerinde 3 senedir aynı 4 lira duruyor, aynı 4 lira duruyor.
Şu anda bodoslasak, kurutsak bakanımızın açıkladığı bu üzüm kurtarmayacak. Rezilliğimiz, cabamız.
Rezilliğimiz, paçamız.
İşçilerim konuştu, sıra bende. Bak, bebek gibi yetiştiriyor. Şu gecelere ilaç atıyor. Sabah şey diyor. Sadece Bandırmaya çocuğu üniversiteye koyarken yol üstünde bir yere üzümü 10 milyon dedi. Bak, bu gibi de değil. Bu gibi de değil. Bizde şimdi bir adam getirdim 3 lira diyor. Yaş üzümü 3 lira diyor, 3 lira. Orada 10 liraya satılıyor. Ben bu 3 lirayı benden alacak. 130 lira kooperatife ilacı, mazotu, gübresi para. Bankadan kredi çektim. Budağını yaptıracağım, işçileri vereceğim diye. Bana ne kaldı? 10 liraya oğlan satılırken benden 3 liraya alıp dörder dörder adam başı para yiyorlar. Cukka ceplerine giriyorlar. Benim 3 lira mazotla şeyi bile yetmiyor. Ben ne yiyeceğim? İyi ki ezogeli çorbası var. Allah'tan o var. Kuru soğanı doğruyoruz, onu yiyoruz. Acımızdan biz ölüyoruz. Bakan demiş ya, Çiftçi çok çalışır az yer diye. Yiyemiyoruz bakanım, yiyemiyoruz.
Halimizi bak, şu üzümlerin halini bak. Çocuklarımız yatakta kaldı. 2 yaşında, 7 yaşında oğlumla kızım var. Evde kaldı. Çalışmak zorundayım. 5 dönüm bağıyla ne yersin ne kalkarsın. Bu halimizi bakın diyor bizim. Sen parayı alıyorsun vergiye, bilmem neyi zam yap, zam yap. Üzümü gelince 3 kuruş 5 kuruş zamla bu iş böyle olmaz Bakan Bey. Konuşması güzel. Bizi gelince hiçbir hareket yaptığınız yok.
Bin lira olmuş. Suyun saati 100 bin lira olmuş. İlacın desen geçen seneden %100 faizle alıyoruz. Biz bundan ne yiyeceğiz? 3 bin lira üzüm satarsak ne yer bu çiftçi? Saat çalışıyoruz, çalıştığımızı bile yiyemiyoruz.
İyi günler, hayırlı işler, hayırlı cumalar. Çiftçimizin sonu. Üzümümüz para edecekken etmiyor. Gübre pahalı, mazot pahalı. Ev geçindirmek zorundayız. Çocuk okutuyoruz. Şu üzümlerimizin haline bak. Koltukta oturmaya benzemiyor bu işler. Köylü kadınlarımızın haline bakın lütfen.
Şu gördüğünüz beyaz örtüler, üzüm bağlarımızın üstüne örttüğümüz, yağmurdan ve doludan koruma amaçlı örttüğümüz bezler. Tarım Kredi Kooperatifinden aldığımız bezler bunlar bizim. Aşağı yukarı 1-2 ay duruyor. En fazla 3 ay duruyor üzerinde. 10 dönüm, 10 dekar, 10 dönüm yerin üzerine örtülen bez miktarı, fiyatı 30 milyar. 3 aşağı 5 yukarı. Keyfi ya da lüks olsun diye yapılan bir işlem değil bu. Mecburiyetten yapılmış bir şey. Bunu yapmazsak bir yağmur ya da dolu yağdığı zaman üzümlerimiz çöp oluyor. Bu şekilde en azından bir nebze olsun koruma altına almış oluyoruz. Mecburiyetten örtülüyor yani. Tabii diğer masrafların üstüne bir de bunun maliyeti biniyor. Ekstra olarak bir de bunun maliyeti biniyor. Bitti. Çiftçilik bitti. Bakın. Bu bağda temizlik yapılıyor şu anda. Üzüm temizliği yapılıyor.
Satışa hazırlanması için üzüm temizliği yapılıyor. Bunlar da içinden çıkardığımız çürümüş üzümler. Bunlar alkol fabrikasına gidiyor. Alkol fabrikasına gidiyor. Durum ortada yani, yapacak bir şey yok. Sağ olsun Tarım Bakanımız demiş ya bize, hani şu an ürün para kazandırmayan hiçbir ürünümüz yok diye. Buyurun ben size göstereyim.